Bir az kaynadı.
Miran, sen bugün nereye geldin?
Bir zaman kaynar suya atarım. Kipte kındırlasın da çıkarırım.
Hı hı. Miran, gel bakalım. Hadi gidelim şimdi tatlı yemeğe, dondurmalı irmik tatlısı. Hadi kalk.
Kapı dibine
Miran, gel bu taraftan gidiyoruz. Gel anneciğim. Gel aşkım. Ha, o karşı tarafa geçiyoruz. Tatlı yemeğe gidiyoruz. Ama annenin elini tut ki arabalar çarpmasın. Bekle nene de gelsin. Bekle nene de gel. Gel bakalım aşkım. Nereye saklandın? Gel, gel. Hadi tatlı yemeğe gidiyoruz. Hadi.
Ben oradan ya orada kalıyor.
Bak anneciğim. Ne güzel yerler burası.
Evet evet. Orası kapı. Kapı düştü mü?
Evet.
Abi kapı düştü mü? Abi kapı düştü.
Nasıl?
Abi kapı düştü.
Evet.
Ben şüphe yaptım ya patlatıyordu. Ben istiyorum.
Ne yaptın? Ne aldın?
Kakao şeker.
Karpuz şekeri. O nasıl oluyor? Otur bakalım, bize şimdi bir şeyler yiyeceğiz. Garson abini çağır. Garson abi gene bize bakacak mı? Evet. Evet.
Yani, yani dondurma getirsin, yani vermesin İstersin.
Miran'a dondurmalı tatlı istedim. Bir tane de sıkma portakal suyu istedim.
Hayır hayır, ben dondurma istedim.
Tamam işte getiriyor abi. Dondurmalı tatlı getiriyor sana.
Yani kaşık getirdi.
Evet.
Ama sen oluyor annenin yanında otur.
Ama
Ay Miran, portakal suyun geldi mi?
evi geldi.
Anne kurban olsun sen, mutlu oldun.
O.
Getir çıkardım oğlum getir.
Bir açayım ben. Bir aç. Miran tadı nasıl?
İyi.
İyi mi süper mi?
Süper.
Süper. Nenesinin de çayı önünde. Hele bir çay süz görək sənin çayının rəngi nasıl anneciğim. Oh, tam olmamış ama güzel.
Çok sıcak.
Oh, ne güzel. Çayımız da taze taze.
Buyur afiyet olsun.
Sağ olasın anneciğim.
Bu da buranın şekeri yok.
Oh.
Biz kendi şekerimizi mi çıkartalım?
He, çıkar çantada.
Yengiler şöyle. O yengiler şöyle.
Ne söyleyeyim anne?
Oraya. Oraya da şöyle. Oraya. Oraya. O ne ye? Şöyle.
Ne?
O ne ye? Şöyle.
O ne?
O turuncu.
Turuncu renk. Evet, turuncu. Ay, neyimiz geldi? İrmik tatlımız. Ay, içinde ne var? Dondurma. Kaşığı ver bakalım. Miran. Hadi bakalım tadına, beğenecek mi ben paşam? Ağzını aç şimdi, tadına bakalım. Dondurmamızın tadına bakalım. Ağzını aç.
Dur açınca yani onu işte sonra dondurma yiyeyim.
İstemiyor musun?
Ben bunu içip dondurma yiyeyim.
Hmm. Şimdi bak bakalım. Şimdi bak bakalım. Ay, çok lezzetli.
Bir, bir dondurma.
Evet. Dondurma ve irmik tatlısı. Bir daha bak bakalım tadına.
Bir dondurma.